Orospu çocuğu.
Bak şimdi bana iyi izle, iyi izle. Bak bak bana bak. Yutuyorum lan. <laughs> Çok iyi ama. Gördün mü beni? Aa. Bak şimdi iyi izle.
Ne yapıyorsun lan sen?
Geliyorlar mı? Kanka bunlar bir şey olmuş olmasın?
Çok uzun sürdü. Büyük ihtimal öldüler.
Öldülerse sıkıntı bu arada.
Hani bakıyorsun da... Kerem uzaklarda parıldayan bir item görüyorum.
Evet.
Onu almaya gittim.
Ha siktir. Bir şey gördüm, ne gördüm? Bisiklet varmış, pardon. Geliyorlar bu arada.
Kaçın
Geliyorlar.
Kaç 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 kaç.
kaçın kaçın.
Lan kaç.
Kanka ne oldu,
Kaçın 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 kaçın
Kaç kaç kaç.
ne oldu, ne oluyor, ne oluyor amına koyayım?
kaçın. Kutuyu siktir et, kutuyu siktir et, kutuyu.
Kanka.
Ne oldu lan?
Kanka iki tane canavar geliyor.
Büyük şey geliyor. Obez geliyor. Obez geliyor.
Kanka
Obez.
İki tane canavar geliyor.
Obez geliyor.
iki tane canavar var kanka. Bu saatten sonra halledemeyiz onu. Her şeyi koyun, her şeyi koyun, kaçacağız.
Kanka onu oğlum alalım lan, alalım. Kaç para o? Kaç para o?
Hayır alamayız, alamayız. Kerem alamayız, Kerem alamayız.
Kaç para o? Kaç para o? Ben alırım.
5000 5000 değmez. 5000 değmez.
4500, 4500. 4500, 4500.
Değmez, değmez, değmez.
Kaçın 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 kaçın. Gidin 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 gidin.
Tamam hadi kaç.
Oğlum 60 bin bizim neyimize yetmiyor zaten.
Evet, 34 binimiz varmış zaten. Üstüne 60 bin geldi. Oha.
Ha.
Beyler çok, çok dikkatli ol.
Ohohoho. 94K.
Beyler çok dikkatli olmamız lazım.
Fena.
Ya bu saatten sonrası S S S.
Burada neydi?
Al.
Shit. Oh!
Ne oluyor lan?
Kanka kafa atan var.
Ahmet.
Asik ne oluyor Ahmet'e bak.
Ahmet'im gitti Ahmet.
Ama Ahmet'e ne oldu?
Ahmet'im gitmiş Ahmet'im. Ahmet'im sana ne oldu Ahmet? Ahmet geri geldi.
Yahya da öldü. Yahya. Kanka
Ya öldü mü?
Ya adam öldü.
bisikletiyle o şeyle.
Nerede?
Burada. Kerem öldürdüğün D var ne?
Eyvah eyvah. Eşek.
Lan. Lan!
Lan! Altıma sıçtım. <laughs> Vallahi billahi altıma sıçtım.
Kerem. Kerem, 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 Kerem. O canavar var ya.
Ha.
O canavar var ya.
Ha.
Az önce Yahya'yı çark oynadı. Bir anda gözleri açıldı. Gözleri çarka dönüştü. Çark oynadı şey. Ya.
Ha, sonra ölüm mü geldi çarkta?
Sonra ne oldu bilmiyorum. Bir iskelet aman.
Bu ne? Trumble climb.
İskelet geldi.
Oo, extra jump, extra jump. Abi bak hız alacağım yine kendime. Lütfen hızımı almayın.
Beyler lütfen bana da artık bir şey.
Allah rızası için.
Ben hiçbir şey alamadım kendime ya.
Ben stamina alacağım. Ben stamina alacağım.
Ben de health upgrade alacağım.
Allah! Şunları sakin götürün birazcık. Nerede?
Beyler tek tek bu arada oyun başlıyor.
Stamina var mı? Ay stamina diyorum. Hız, tamam, hız da aldım kendime.
Şu tutulma şeyi benim.
Kanka bir şey diyeceğim. Ben crouch rest ve stamina aldım. Crouch rest ve stamina aldım. O kadar. Bitti benim.
Tamam ben.
Benim tek
Bana alacağım bir şey yok.
Başka ne var?
Oo!
alabileceğim şey hız var.
Beyler bunu alıyoruz. Bunu alıyoruz. Gösteriyorum ne olduğunu.
Ben bir tane hız alayım.
Kimin üstünde göstereyim?
Başka hiçbir şey alamıyorum çünkü.
Anladınız siz.
Mantıklı hiçbir şey yok bana göre.
Güzel bir silah. Hatta sonrasında bir dakika. Hayır onu şimdi değil, şimdi değil Ahmet.
Kanka para varsa şey alabilir miyiz?
10 dur! Dur!
Heal, can.
Dur!
Bir de şöyle enerji kristali alıyorum bizim için. Ahmet koy hadi koy. Ahmet amına koyacağım, koy şunu.
Ama deniyordum ya.
Kerem can alabilir miyiz? Can, can, can.
Can can evet can.
Tamam tam oldu, tam oldu, tam oldu, tam oldu. Boş
Aa, alamıyoruz.
Canım hiç yok kanka, canım hiç yok yani.
ver, boş ver, boş ver. Boş ver. Yapacak bir şey yok kanka. Ben sana veririm. Ver.
Arkadaşlar lütfen bakın. İtem alırken o kısmını...
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim harbiden. Tek tek.
Ay bakın, bakın son derste telefon dağıtılır gibi almayın şu upgrade'leri Allah rızası için.
Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bir dakika bekle, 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 bir dakika bekle. Bir dakika bekle. Ahmet bekle, bir şey anlatıyorum.
<laughs>
İlk başta kim alsın?
Tamam dinliyorum.
İlk başta herkes sıra sıra alsın. Aldık tamam.
Anasını satayım.
Evet abi.
Survivor'da oy veriyorsun ya.
Bakın 3 tane, bak benim 3 tane itemim var. 3 tane itemim var.
Tamam benim iki tane, benim iki tane var.
Benim de iki tane.
Tamam ilk önce Ömer alsın, sonra Ahmet alsın, ya sonra Yaşar, sonra ben, tamam mı?
1, 1, 1.
İlk önce Ömer, Ahmet, Yahya, ben. Hadi böyle.
Bakın şimdi benim
Ya raşlama, raşlama, raşlama.
bak bir tane zıplama var. Tamam, onu aldım.
Tamam hadi.
Bir tane hız, bir tane hız, hız bu. Bir tane de şu Tremble Wings. Tamam, ben kendiminkileri aldım.
Tamam.
Gerisi sizde.
Tamam Yahya sen de al.
Okey.
Tamam bunlar da benim.
Burada silah var bu arada. Silah kiminse o da alsın.
Evet, silah kim alacak? Silah kim almak istiyor? Ben mi alayım?
Vallahi bana fark etmez.
Tamam ben alırım.
Kanka bir silah oynayamam öyle ama. Oo.
Nereye geldik? O siktir. Artık şey oluyor. Beyler hardcore başlıyor. Haberiniz olsun.
Şimdi mi gidiyorsunuz? Bir dakika bekleyin beyler. Beyler lütfen ilerlemeyin olur mu? İlerleme biraz. AFK kaldı.
Ben zaten şurada yemeğimi yiyeyim. Beni bekleyin 2 dakika.
Herkes arabaya geçsin. Gel arabaya baba.
Bir saniye.
Aa bak Ömer sana şeyi göstereyim. Ne aldığımı göstereyim. Bak gel aga. Bak şimdi böyle tuttun.
Sen tırmanmayı aldın değil mi?
Ha bak.
Ama ben niye çıkamıyorum buradan ha?
Gördün mü beni?
Tırmanma iyi de ben zıplamayı tabii bak bana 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 bak bak. 1 2 dur oğlum. Allah!
Sen bir de uçabiliyorsun kanatlarla. Kanattan bakayım Ömer.
Aynen ben kanatları da aldım. İzle şimdi izle izle izle.
<laughs> Aa, ay, kelebek oldun ama. Neyse gel gel Ömer gel gel. Biraz bakalım şöyle etrafa.
Çaktım çaktım çaktım. Etrafa bakak şöyle. Canavar beyze falan sokarız ölür bunlar.
Canavar varsa. Aynen canavar varsa falan indirek.
Aynen. Biz direkt canavarları avlayak.
Hatta şurada üstte bir tane şey gördüm, bekle.
Tamam yukarı.
Üstte sen üsttekileri alsan. Hatta o üsttekini bana doğru at. Bak şurada tam.
Bir dakika ne var?
Şurada.
Aha o iki tane item var burada. Tamam şu altın bardak var.
At baba.
Altın bardağı atıyorum.
Ver.
Al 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 al.
Tamam aldım.
Tamam. Bunu bu arada veremem. Bu çok ağır. Arabaya getir.
Baba verirsin ya sen at. Şuradan ver bana.
Kanka çok ağır bu. Çok ağır bir şey.
Şuradan ver şuradan.
Çok ağır bir şey.
Tamam. Ha ver, evet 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 gelir gelir.
Kenardan gelir mi o? Geliyor.
Sal.
Tamam. Allah sıkıştı bu kenardan.
Dur. Tamam aldım aldım.
Sakince sakince tamam. Bıraktım.
Tamam. Gel baba sen altın bardağı al, ben de şunu alayım gidiyorum. Hadi gel.
Allah! Astir ben nasıl hasar yedim? Amına koyayım. Ya. Ya ben sikerim böyle işi ya.
Kırdın mı lan? Kırdın mı lan?
Ya abi. Oğlum değmeden kırıldı amına koyayım. Havaya kırıldı. Ne aldıysa amına koyayım.
Dur bakayım bir.
Havaya değdi.
Bir dakika.
640 çiçek. 515 çiçek.
Ne var buralarda Ömer?
250 çiçek. Sıfırlı çiçek. Ne gel lan? Bu neydi lan?
Üstte bir şey yok, üstte bir şey yok, üstte bir şey yok.
Kerem aman dikkat edin, bir şey geliyor.
Ne geliyor lan?
Ne olduğunu bilmiyorum ama dedi bana.
Tamam gel biz base'e gidelim. Gel gel. Gel.
Ne ki lan bu?
Ömer gel. Öldürelim mi?
Nerede bu?
Öldürelim mi?
En son buradaydı, bekle.
If you want we can kill him.
Nereye gitti ki?
Burada eşyalar var. Oo.
Aa, burada kocaman bir şey var.
Oo, bayağı şey var. Az siktir.
Aa, burada. Ne bu? Aa, bebek.
Bebek. Tamam.
Tamam, sen onu al. Ben de şu kutuyu sürükleye sürükleye getireyim.
Baba küçük eşyaları al gel. Küçük eşyaları al gel.
Ben kutuyu hafiften sürükle... Ananı sikeyim. Çok yanlış sürükledim.
Nereden gidiyorduk lan? Yanlış yerden gidiyormuşum bak. Allah gel. Dur bekle. Yavaş.
Allah, hayır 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 hayır.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oo.
Gel gel gel. Sıkıntı yok. Devam et.
Aman dikkat. Aman dikkat. Aman dikkat.
Tamam şöyle geliyorum gel.
Ha siktir. Ha siktir.
Gel.
Göremiyorum hiçbir şey.
Tamam arkaya doğru, arkaya doğru. Tam arkaya.
Bir şey geliyor. Bilmiyorum, ekranıma efekt mefekt girdi.
Şöyle koy baba.
Tamam.
Çok iyi. Tamam burası bitti. Çok güzel.
Oh be. He, arabayı yerinden oynatmadık ama. Arabayı oynat.
Araba oynattık da çok oynatmadık.
Hey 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 hey.
Ömer burada parıldayan çok fena bir şey var. Göremiyorum.
Kerem buraya gel, buraya gel, buraya gel, buraya gel. Benim olduğum yere gel. Gel buraya. Şuraya bak. Şuna bak.
Ha, ben onu diyorum. Orada ne var?
50, 20, 21 bin.
Oo.
Dur bekle.
Bu arada hemen yakınımızda. Mekan hemen yakınımızda. Şu kapıyı kapa.
Nerede?
Yolumuza çıkmasın. Bak ileriden sol bak. Dümdüz gideceğiz solda.
Bekle bir ben bir. İlk önce gel küçük eşyaları toplayalım bir. Gel şuradaki.
Tamam bak şu gel buraya gel buraya gel buraya. Bak şurada bir tane kutu var, onu alalım.
Tamam gel şunları al bir. Koy hepsini şöyle.
Şunu getir şimdi. Şöyle getir. Bak, al şimdi. Allah. Koy şunu şöyle.
Koy buraya. Tamam.
Bak burada kocaman bir şey var Kerem. Burada kocaman bir şey var.
Tamam onu da alacağız bekle.
10.000. Kerem buraya gel. Kerem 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 Kerem. Bunu getir abi, burası da çok, çok şeyli ya. Bu cam şeyi nasıl getireceğiz?
Yok da getiririz.
Çok fazla raf var burada.
Getiririz ya, getiririz.
Bak şuradan şunu şöyle sakla.
Ben bak. Ben arkaya doğru ben şöyle yolu ezberledim bile yani.
Bunu şöyle
Şöyle şöyle geleceğim.
Oy oradan bir dakika. Buradan getirmesi daha kolay diyeceğim.
Gel gel ben ezberledim yolu. Sen arkadan tut.
Tamam.
Arkadan kaldır gelirsin.
Ben arkadan tutuyorum.
Gel baba.
Dur oğlum, sakin sakin, tamam.
Gel gel. Yavaş.
Aman dikkat, aman dikkat, aman dikkat.
Canımız yok, canımız yok, gel. Yavaş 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 yavaş.
Eyvah. Bunun her yeri cam, çok dikkat et. Hatta cam da değil, buz bu.
Aynen öyle, çok dikkatli ol. Sakin. Çok temiz bir şekilde.
Tamam. Sakince, sakince, sakince.
Şimdi burada bana söyle.
Hadi.
Arkamda boşluk falan var mı?
Çok az var. Sağa git, sağa gel direkt. Sağa yönel, sağa yönel direkt. Yani şey benim sağım.
Tamam.
Bunu şimdi güzel bir şekilde koymamız lazım. Düz koy var, düz koy, düz koy.
Tamam. Tamam sıkıntı yok.
Tamam, şöyle düzelt biraz.
Şöyle straight bir şekilde koyalım. Tamam.
Tamam, güzel. Tam düzey çok iyi. Şimdi buraya o büyük şeyi getirmeye çalışalım.
Aynen öyle.
Ama bekle. Büyük şeyi getirirsek arabayı sokamayacağız.
Şurada ne var?
Arabayı sokalım mı?
Burada ne var? Buraya denelim gel istiyorsan.
Ne lan böyle? Kerem, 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 Kerem. Bence burası sonralar için bak. Kerem şu an ne yapalım biliyor musun? O büyük şey var ya, bilgisayar, onu götürelim.
Burası bir şey yok zaten. Burada bir şey yok. Tamam zaten burada bir şey yok.
Tamam mı?
Tamam burada bir şey yok.
Ama şu an sıkıntıdayız. Çünkü bayağı vakit kaybettik. Büyük ihtimalle canavarlar buraya geliyor çoktan. Tamam bak buradan getireceğiz. Hemen şu solda zaten.
Tamam gel. Gel ben arkaya doğru gidiyorum.
Ben tutuyorum.
Gel. Yavaş.
Daha hafifmiş lan bu ama aa dikkat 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 dikkat.
Bu da yavaş. Tamam gel. Getir.
Aman dikkat, aman dikkat. Çok yavaş git, çok yavaş. Çok hassas bu.
Sıkıştı, sıkıştı.
Biraz sağa, biraz sola git.
Arkaya git, arkaya git, arkaya git, arkaya git, arkaya git, arkaya git, arkaya git.
Bir kendi. Hayır hayır hayır, sen birazcık şey yap. Sen birazcık şey yap.
Bir dakika yere bırak, yere bırak. Çok yavaş yere bırak. Çok yavaş yere bırak.
Bırak. Tamam bekle bekle bekle. Kapının kenarına takılıyor. Kapının kenarına takılıyor. Bak şöyle yap, şöyle yap. Tamam tamam tamam, şimdi getir.
Tamam, hadi gel.
Gel baba.
Hayır bekle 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 bekle.
Tamam yere bırak, yere bırak. Tamam ha.
Tamam tamam geçer oradan, geçer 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 geçer. Çok iyi. Şimdi Kerem bunu çok hızlı bırakmamız lazım. Allah hayır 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 hayır.
Bekle. Tamam gel.
Düzelttim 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 düzelttim.
Gel baba.
Tamam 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 tamam. Geçmiyor geçmiyor. Neden geçmiyor? Ha tamam.
Gel.
Tamam ben düzleyerek getiriyorum.
Tamam arabaya getirsen.
Hayır arabayı sokamayız buraya. Araba için yer yok. Arabayı siktir et şu an.
Hayır sokarız sokarız. Bunu şöyle bıraktık mı?
Arabayı sokamayız, yer yok. Arabayı sokacak yer yok. Çok hızlı hareket etmemiz lazım.
Kanka yok var la.
Arabanın içindekiler 6000'den fazla değil mi şu an? Bakayım. Arabayı koyarsak direkt başlayacak, vaktimiz kalmıyor. Kesin kırarız bir şey. Gerek yok. Riske atma, riske atma.
Tamam hadi.
Direkt bunu hızlıca koymamız lazım. Hazır mısın?
Tamam.
Düzle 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 düzle. Tamam.
Baba bence arabayı buraya bırakırsın.
Tamam. Hayır hayır hayır, hayır. Siktir et siktir et siktir et. Bir sonraki şeye koyarız arabayı ya. Ne olacak? Tamam al bunu arabaya koy direkt.
O arabada yer yok ki amına.
Var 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 gel. Bir sonraki nerede? Oo Kerem gel şuradan gideceğiz.
Yalnız adamlar 2 dakika bekleyin dedi, hemen geliyorum dedi de biz oyunu bitirdik ama.
Gel gel buradan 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 buradan. Eyvah kafa var kafa, uçan kafa var, uçan kafa var.
Of. Tamam gelsin ben vuracağım.
Arabayı kenara çek, arabayı kenara çek, arabayı kenara çek.
Nerede?
İçeride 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 içeride. Vur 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 direkt vur kafasına.
Nerede?
Burada. Buradaydı en son. Nereye gitti bilmiyorum. Sağdan gitti herhalde. Hayır hayır burada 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 burada. Değilmiş. Nerede oğlum bu? Daha demin buradaydı. Aa burada burada. Gel gel gel. Gel Kerem neredesin?
Nerede?
Gel içeride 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 içeride. Alo! Kendine soktum. Gel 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 gel. Tamam çok iyi. Onu arabaya sokak direkt. Ben şey nerede ona bakayım. Tamam şurası.
Kerem. Kerem.
Ha.
Şey çok sıkıntılı bir yerde. İşte nedir?
Asansör mü?
Asansör çok sıkıntılı bir yerde. Oraya elle item götürmeye çalışırsak çok sıkıntılı olacak.
Tamam o zaman gel direkt bu.
Bak direkt
Tamam bunu götürelim ilk önce. Bu doldu zaten.
çünkü ha şeyde orada tahtanın üzerinden geçiyorsun. Çok ince.
Ve baya bu arada bir şey söyleyeyim. Bakmadığımız çok yer var oğlum ve bitti oyun.
Bak Kerem, Kerem arabayı sakın düşürme. Arabayı sakın düşürme. Tahtanın üzerinden geçeceksin. Bak bak geçeceğin yola bir bak ilk önce. Aşağı değil, aşağı değil, aşağı değil. Aşağı değil. Bak buraya bir bak ilk önce nasıl gideceğini anla öyle git. Arabayı düşürebilirsin. Tamam mı? Bir bak yola. Bir bak yola öyle git.
Bakayım bir. Tamam ya, sıkıntı yok, gel. Çekil. Doğru mu? Tamam.
Hadi yaparsın. Tamam bu saatten sonra getireceğimiz her şeyi elle getireceğiz.
Şimdi şöyle ilk önce ben şunu bırakmak istiyorum ilk önce.
Tamam. Onu bırakalım.
Bu çok yer kaplıyor. Hatta bekle, şunu şuraya koyacağım.
Asik.
Al. Tamam, sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok.
Tamam bunu gel koyak içeri.
Bunu koy. Tamam mı? Evet, eşyaları böyle koyalım.
Ben onu en kenara sığdırıyorum direkt. Tamam tamam bundan sonrasına gerek yok.
Tamam. Şimdi gidelim. Yavaş.
Oğlum ne yaptın lan? Araba ışınlandı bir anda. Neyse tamam.
Şimdi bakmadığımız yerlere bakalım.
Dikkatlice.
İtemleri alıp çıkalım hadi.
Tamam.
Burada ne var? Oo, yukarısı var la.
Yukarısı mı var? Hayda. Ne var burada? Bakıyorum hiçbir şey yok gibi.
Hiçbir şey yok.
Yok yok.
Aşağıda bak, aşağıya baktın mı?
Aşağı bakmadım.
Gel baba bakalım. Yani aşağıda da yok bir şey.
Kerem.
Ha.
Çok büyük bir şey buldum. Çok büyük bir şey buldum.
Bitir.
Bunu arabayı sığdırabilir miyiz bilmiyorum ama. Bak gel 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 buraya gel. Bak buradan yukarı çıkıyorsun. Bak buradan direkt şöyle. Bak buraya geldin. Bak şuradan şöyle tırmanacaksın şimdi. Şu masaya. Bak burada soğutucu var kocaman. Soğutucu mudur nedir? Gel be. Bak şuna baksana. Bunu bence direkt arabaya atmamız lazım da nasıl yapacağız?
Atalım. Bir dakika bekle.
Çünkü bunu
Evet. Ömer.
Bebek var ya. Bebeğin amına koyacağım. Şimdi tüm eşyaların içinden geçiyor.
Ömer.
Kerem Kerem canavarlar respawn oldu. Acil gel. Acil gel. Bebek de burada.
Ve ben de geldim.
Ördek de var.
Çok güzel.
Ördek de var.
Hoş geldin de Ahmet, bizim bunu indirmemiz lazım kanka.
Bak Kerem sen yukarıdan bırak, Ahmet'le ben tutacağız, tamam mı?
Neyi?
Sen
Tamam şöyle gel.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
yukarıdan bırak onu.
Şöyle gelin, bana doğru gel.
Bir dakika. Heh.
Tamam bak senin altındayız şu an. Ahmet hazır ol. Ahmet gel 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 yanıma. İkimiz de tutacağız. Bak sakince sarkıt, tamam mı?
Haydi bismillah.
Direkt bırakma. Sakince sarkıt.
Tamam.
Oh.
Abi onu nasıl... Ananı satayım.
Ahmet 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 Ahmet
Tamam tamam
Tamam, tuttunuz mu?
Ahmet.
tamam tuttum. Tuttum tuttum tuttum.
Tuttuk tuttuk tuttuk.
Tamam beyler, şimdi biriniz, ben şu an böyle tutuyorum. Şimdi biriniz altına getirsin arabayı. Ama yatay bir şekilde koymamız lazım.
Tamam Ahmet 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 sen getir, Ahmet sen getir, Ahmet Ahmet sen getir.
Aa, takıldım. Bir dakika dur. Heh.
Arabayı tam alta getir de ki ben. Heh.
Getirdim getirdim getirdim. Getirdim getirdim.
Tamam tamam, hiç sıkıntı yok.
Bırakıyorum ben, bırakıyorum. Ayarlayın ayarlayın ayarlayın, bırakıyorum.
Ama. Bir dakika dur, düşüyor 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 düşüyor.
Bekle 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 bekle.
Ayarlayın ayarlayın, alttan tutun.
Tamam sen bırak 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 bırak. Tamam tamam.
Aa, arabada değil şu an, arabada değil.
Tamam. Tamam, şu anda arabada.
Tamam arkadaşlar şimdi.
Tamam, arabayı al, arabayı al, arabayı al. Ben şaşırmam.
Tamam gel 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 buradan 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 buradan.
Nereden gidiyoruz?
Kerem dikkatli götür. Kerem dikkatli götür. Çok sakin götür. Ben arkadan destek çıkacağım. Ben arkadan destek çıkacağım.
Ben önü kolluyorum şu an.
Yavaş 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 yavaş.
Eyvah eyvah.
Tamam tamam tamam, sıkıntı yok.
Tamam. Hayır Kerem düşüyor. Kerem düşüyor.
Getir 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 getir.
Gel, ileri gel, ileri ileri gel, ileri gel, ileri gel. Tamam. Tamam tamam tamam.
Tamam bırak bırak biraz,
Devam devam.
Aa,
bırak şu an, bırak bırak. Ömer bırak sen bir.
biz onu bir dakika Kerem burada.
Hayır Kerem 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 tamam.
Tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Tamam tamam tamam.
Sakin.
Kerem o incecik tahtadan nasıl geçireceğiz?
Hallettim hallettim hallettim. Geçeceğiz geçeceğiz geçeceğiz. Kerem sen ne yap et oradan ölmeden geçmeye çalış.
Nasıl geçeceğim ki? Yani neredeyim şu an ben?
Tamam sen bir oda daha var, bir oda daha var. Tamam şu an son odadayız.
Kanka şu an arkaya doğru yavaş yavaş gidebilirsin ama dikkat et.
Ha tamam, şu an ben anladım nerede olduğumu.
Kerem arkana baka baka gidersin. Arkana baka baka gidersin. Kerem dur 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 dur.
Tamam, sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok.
Tamam.
Tamam mı?
Adam kendine slow motion verdi ya.
Tamam sakince git, sakince. Ben arkadan düşerse diye destek çıkacağım.
Kerem. Tamam. Şu an
Tamam.
tamam. Hiçbir şey sapmadan devam böyle.
Aynen yavaş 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 yavaş.
Şimdi beyler, şimdi şöyle bir şey var.
Tamam. Tamam onu direkt içeri atacağız. Onu direkt içeri atacağız.
Tamam da başka bir şey, şimdi bir dakika, başka bir şey var mı diye bakalım biz.
Başka bir şey kalmadı. Başka bir şey kalmadı. Her yere baktım, her yere baktım, her yere baktım ben.
Her yere baktın mı?
Evet.
Şöyle yapacağız. Arkada para kasası var. Ben bunu bak Ömer, buradan direkt böyle dikleştireceğiz, tamam mı bunu?
Ya. Abi çok zor. Çok zor, çok zor, çok zor.
Gel altına gel şöyle, altına gel. Altına gel şöyle.
Abi çok zor ya. Çok riske alıyoruz şu an.
Hayır bak, tuttuğunda direkt şey yapacaksın.
Bak.
İleri doğru iteceksin şeyle, orta şeyle.
Tamam hadi hazırım. Tamam hadi.
Ben de buradan tutacağım hadi. Getir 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 getir, tamam. Hemen para kasasını koy sen. Çok iyi abi. Bayağı iyiyiz yani.
Arabayı da koy, arabayı da koy, arabayı da koy, arabayı da koy. Tamam.
Tamamdır baba. Çok iyiyiz. Bayağı iyi.
Oh.
Oo. Oh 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 oh. Fena.
Tamamdır, çok iyi. Tamam, geri kaçıyoruz.
Hadi gidiyoruz. Şimdi yarrağı yiyeceğiz.
Uçan kafaya dikkat. Uçan kafa net yeniden spawn olmuştur.
Yani. Benim silahım var beyler, sıkıntı yok ya.
Zaten en sıkıntılısı uçan kafa, o yüzden dikkat edin. Başka zaten OP bir şey görmedim.
Yahya base'deydi en son, ben öyle hatırlıyorum.
Ya en son yemek yiyorum demişti.
Ya yemek yiyor.
Biz olabildiğimizce hızlı gidelim arkadaşlar. Allah, ördek var, dikkatli olun, ördek var.
Tamam, ördeğe dokunmayın.
Az siktir, bebek de var.
Bebeğe de dokunmayın.
Tamam, bebek de bir şey yapmıyor. Dikkatlice gideceğiz. Bir şey varsa bana söyleyin. Elimde silah tutuyor.
Sesler geliyor ama.
Ömer gitti bile.
Yemek yiyorsun amına koyayım.
Arkamdan örümcek aman şey geliyor, ördek geliyor.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam, ördekten sonra olmaz. Tamam, çık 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 çık.
Çok iyiyiz baba.
Baba Pro.
Evet, burada bitiriyorum videoyu. Hadi bakalım.